Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda kanalımda olan Telegram botları ile alakalı genel bir bilgilendirme videosu yapmak istiyorum sizlere. Rahat bir video olacak. Öyle fazla edit vesaire yapmayacağım. Ee, yaklaşık bir aydır e, kanalda video atamıyorum zaten. K P S S taşıma süreci vesaire derken pek vakit ayıramadım. Bu süreçte PIXELVERSE listelendi. Botu açtığımızda claim yeri vesaire var. N F T'yi bir türlü claim edemedim ben zaten. Şuradan claim'e tıkladığımızda claim N F T diyor. Sonra e, N F T'yi claim edebiliyoruz. Ama edemedim ben bir türlü. Sürekli hata verdi. Sonra da tokenların claim edildiği bir yer var. E, bunu claim edip e, stake ettim ben arkadaşlar. Onun dışında PixelTap ile alakalı e, herkes olumsuz görüşleri var. E, ben pek e, takip edemediğim için bir şey diyemeyeceğim. Umarım sizler güzel gelir elde edebilmişsinizdir. E, çünkü ben stake ettim ve duruyor öyle. Pek fazla ilgilenemedim. E, PIXELVERSE ile alakalı konuşmak istemiyorum. Biraz e, projeyi çok kötü hiç ettiler. Topluluğu hiçe saydılar. Ama neyse. E, diyecek bir şey yok. Hepsi tutacak diye bir şey de yok. E, onun dışında bu sayfada benim e, kanalda sizlere anlattığım uygulamalar var. X Empire var arkadaşlar. X, X Empire Musk Empire'de ilk çıktığında sonra ismini değiştirdiler. Geliştirici ekibi sürekli farklı şeyler ekliyorlar. E, sürekli farklı şeyler oluyor oyun içerisinde. Ben saatlik karını iki milyona yaklaştırmışım. Şu anda tıklama şekli böyle farklı bir şekilde e, çevirmişler. Bunu da şuradan geliştirebiliyoruz. Geliştirdiği madencilik kısmı getirmişler. E, bunu bugün biraz bastım ben. Sonra ilerleyen süreçlerde tekrar basabilirim. E, X Empire'da yapay zeka kısmı var. yirmi level'dan sonra, yani yirmi seviyeden sonra açılıyor. E, burada da yükseltmelerinizi yapabilirsiniz. Ben şu an pek vakit ayıramıyorum ama e, günlük vakit buldukça girmeye çalışıyorum. Sonra şehir kısmında işte yatırımlar, müzakereler vardı, kapışmalar diye değiştirmişler. Yakında da şans kutusu diye bir şey gelecek. Ee, bir de görevler kısmı var. Burada da işte görevleri var. X Empire'dan çıkalım. Ee, MemeFi Coin arkadaşlar, e, cüzdan özelliği gelmiş. Ee, en sağ tarafta, sağ altta açıldığında göstereceğim. Şu sağ alt tarafta airdrop kısmı var. Buradan e, cüzdan oluşturup herhalde ileride airdrop zamanında çekim işlemlerini vesaire yapabileceğiz. Ayrıyeten spin olayı da gelmiş. Şöyle e, spin atabiliyoruz sürekli.
Neyse, bunu şu an uğraşmayalım. E, claim'imizi edelim. MemeFi Coin'den de çıkalım. E, MemeFi Coin güzel bir uygulama olduğunu düşünmekteyim ben. En başından beri varım zaten. yüz dört milyon olmuş. E, ne kadar kastıysak artık şansımıza bilmiyorum. Benim hoşuma giden bir uygulama. Diğer uygulamaların yanında yani. E, TapSwap'te bugün yeni özellikler gördüm. Bunu da sizlere anlatmak istedim. E, TapSwap'te uzun zamandır zaten e, video görevleri vardı. Bu video görevlerine bir işte e, ibare getirmişler şu sağ üstte. E, orada ne kadar video izlediğiniz, video görevini yaptığınız gözüküyor. Sonra Tappy Town özelliği gelecek iki gün on dört saat sonra. Herhalde burada yükseltmeler yapacağımız kartlar vesaire olacak. Çok anlamadım ben. İngilizcemin yettiği kadar. Burada da D E X kısmı var. Hesap kısmına getirmişler. Ayarları hesap kısmından görebiliyorsunuz. Onun dışında cüzdan bağlayabilirsiniz TapSwap'te. TapSwap ile alakalı diyeceklerim bu kadar. Ee, siz de son güne kadar kasmaya devam edin arkadaşlar. Belki e, güzel bir gelir gelir. Gelmezse de kendi bilir. Ne diyelim. Çünkü biz hepsini deneyip hepsinden farklı farklı gelirler elde etmek amacındayız. E, tabii zamanımız önemli ancak kısa vakitler ayırarak bir şeyler elde etmeye çalışıyoruz hepimiz. E, TapSwap'ten çıkalım. E, Catizen'de zaten e, farklı borsalarla sponsorluk arayışlarına girmiş şu an. Açıldığında göstereceğim sizlere. E, bot açıldığında çevrim dışı kazançlarımızı topluyoruz. E, şu sağda O K X görevi gelmiş. O K X cüzdanını bağlayıp check-in yaptıkça altmış balık parası veriyormuş sizlere. E, spin özelliği var hala. E, O K X görevinin altında da şöyle bir görev var. E, bir sokak kedisini besle, tedavi et, e, sahiplen özellikleri var. Bize katıl dediğinde herhalde bağış yapıyoruz. E, bunun içeriğini çok araştırmadım. Gerçekse e, gerçekten güzel bir kampanya. E, altında da report kısmı var. Reportta da e, Catizen hikayenizi görebiliyorsunuz. E, ne zaman başladığımı, kaç gündür kullandığımı vesaire gösteriyor. yüz kırk gündür <laughs> kullanıyormuş. Geçelim. E, otuz altı seviye kedi pek fazla değil ama işte duruyor öyle kenarda. E, ne kadar gelirse. Pek bir beklentim yok Catizen'den çünkü e, botu aldım ancak açık tutamadım bir türlü. E, farklı bir cihazda açık tutamadım. Telefonda da tutamayacağım zaten, sürekli e, duramaz. E, bunları geçtiğimizde en sonda şey herhalde e, airdrop leveli tarzında bir hesap analizi yapıyor.
Şöyle iki yıldızlı bir kedi çıktı. Bakalım belki ileride bu e, kriterlere göre airdrop dağıtacaklardır. Şöyle mağazadan bedava şeyimizi de alalım. E, cüzdanda ton kalmadığı için claim edemiyorum şu bedavayı da. Neyse, bunu geçelim. Hamster Kombat'a geldiğimizde arkadaşlar e, bayağı bir oyaladı Hamster Kombat bizlere. Bakalım e, <laughs> güzel bir airdrop dağıtmazsa herkes çok fena sövecek. E, ben şu an Lord olmayı hedefliyorum. E, Lord olduktan sonra da e, tüm skinleri alırım büyük ihtimal. Şurada da anahtar özelliği getirdiler. E, mini oyun kısmı var. Buradan mini oyunu oynayarak anahtar kazanabiliyorsunuz ve farklı oyunları oynayarak da anahtar kazanabiliyorsunuz. Şurada oyunlara git dediğimizde e, Google Play'deki oyunlara yönlendiriyor sizi. E, bu oyunlardan kod kazanıp e, anahtar alabilirsiniz. E, skin özelliği de geldi. Şurada farklı skinler var. E, olimpiyatlarla alakalı skinler var. Burada da tüm skinleri görebiliyorsunuz. Güzel şeyler var ancak e, değer mi bilmiyorum. Herhalde şu e, başarılar kısmında e, işimizi görür. Aynen şurada skinlerin kilidini aç görevleri var. E, buna da buna göre de büyük ihtimal airdrop dağıtacaklar. Ne kadar çok tamamladıysak hepsi kriter olabilir. En sağda airdrop kısmında farklı e, kıstaslar koymuşlar. Bunlar airdrop'umuzu etkileyecekmiş. Ve buradan da çekebileceğiz herhalde. Bakalım Hamster Kombat bizi çok bekletti ancak e, ne verir çok merak ediyoruz. Şunları da alalım girmişken. E, ben sürekli spesiyel kartları e, günlük girdiğimde yükseltiyorum. Artık farklı bir şey yapmıyorum. Komboları da yapmıyorum zaten. E, kanalı da atmıyorum, belli oluyordur. O kadar uğraştırdılar ki. Ya, bilmiyorum ne desem boş. Daha çok uğraştıran uygulamalar var da bu uzatıyor da uzatıyor çünkü sürekli yeni videolar, gözleri doymadı herhalde bir türlü. Yapacak bir şey yok. E, Blum'da e, geçen bir röportaj izlemiştim. E, yeni özellikler geleceğini vesaire söylüyordu C E O'ları. Şöyle yüz on bin Blum puanımız var. Görevlere geldiğimizde yeni görevler geldikçe yapıyorum. Şunları da claim edeyim. Ee, ilk başta on arkadaş davet edebiliyorduk. Şu an e, on arkadaştan fazla arkadaş davet edebiliyorsunuz. Bunu da bilgisini geçeyim.
Coin'de ben e, sekiz saatte bir e, farmımı yapıyorum ve tıklamamı yapıyorum şöyle. E, yaptıklarımla da şunları yükseltiyorum. Şu ortadakiler zaten e, saatlik kazançtı. Bot şeklinde düşünebilirsiniz. Şunları yükseltelim. Saatlik kazancımız artıyor. E, iki bin yirmi beşe kadar zaten bayağı bir vakit var. E, bayağı da bir kasabiliriz diye düşünmekteyim. E, Simple Coin'den sonra W Coin var. W Coin'de de skinler gelmişti en son. Bakalım şu an farklı olarak neler var. E, cüzdan bağlamanın aktif olduğunu söylüyor girişte zaten. Şöyle botumuzu claim edelim. Görevlere geldiğimizde e, arada sırada farklı farklı uygulamalar geliyor. E, onları yapabilirsiniz. Şöyle tekrar bastığınızda görevi tamamlıyor. Girmenize gerek yok. Neden olmadı? Aynen şöyle oldu. Görevler geldikçe görevleri yapabilirsiniz. W Coin'de ve stake edebilirsiniz arkadaşlar. Ee, benim şu an otuz milyon stake de var. Burada da üç milyon varmış. Bakalım arkadaşlarımız kasıyor mu hiç? <laughs> dokuz tane arkadaşım pek farkmıyorlar W Coin'e. Bilmiyorum, ben W Coin'i seviyorum ama e, benim de vaktim olmuyor. Çünkü o kadar fazla bot var ki hangisini yapsak bilemiyor insan. W Coin'de pek anlatacak bir şey yok şu anlık. E, TapSwap'te başlarda olduğu gibi W Coin'de ilerliyor. Burada roadmap'i var. E, şu an community'nin yetişmesi kısmındayız. E, hangi ağda çık-, e, hangi ağda çıkacağını seçim aşaması şurası. E, dördüncü aşaması da airdrop kısmı. E, airdrop'tan sonra borsalarda listelenme demiş. Bu nasıl olacak hiç anlamadım. Neyse, diyecek bir şey yok. W Coin'den çıkalım. Hepsine arada sırada bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben o kadar kasmıyorum artık. E, Pixelverse moralim bozdu biraz. Pek fazla ilgilenemesem de. E, Dotcoin'de şöyle bir şey var arkadaşlar. E, boost kısmına D T C Mining diye bir şey eklendi. Ben altıya kadar getirmişim. Buradan sonra mesela arkadaş istiyor. Bir tane arkadaş davet etmelisin diyor. E, ederiz yakında, sıkıntı yok. Cüzdan kısmına geldiğimizde de burada dört yüz on dört tane Dotcoin D T C var. Bunu claim zamanı geldiğinde claim edebileceğim. Bu şöyle çalışıyor. E, şu D T C mining'i arttırdıkça ana sayfada şurada, e, günlük ne kadar vereceği gözüküyor. Şu an beş level mesela. beş levelde günlük otuz iki tane veriyor. E, şu an toplam dört yüz on dört tane var. E, günlük otuz iki tane geliyormuş bana. Bu böyle biriksin kenarda, bakalım ne zaman çıkar. E, CyberFinance vardı, anlattığım bir cüzdan uygulaması. E, cüzdanda biraz yükseltmiştim ve günlük iki milyona yakın bir geliyormuş bana.
yirmi dört saatte bir claim ediyorum bunu da. Burada görevler gelmiş. Bunları da müsait bir zamanda yapabilirim. Boost kısmında da daha fazla token için yok. E, cüzdan kısmına gelmiş arkadaşlar. Cyber Wallet. E, bu da bir cüzdan uygulaması çünkü. Buraya tokenlarımız gelecek ileride. E, umarım geldiğinde sizlerle paylaşabilirim. E, farklı kriterler çıkmazsa. C E X nokta I O PowerTap'e girelim. Bu da bir borsa uygulamasıydı arkadaşlar. E, bundan ümitliyim valla. Borsa olduğu için arkasında üç beş de verse verir elbette. Şöyle e, mining'imizi claim edelim ve yenisini başlatalım. Şu en sağda airdrop kısmını eklemişler. Yol haritasını kontrol et dediğimizde e, C E X nokta I O'nun yol haritası çıkıyor karşımıza. See Roadmap diyoruz. E, şu an iki bin yirmi dördün üçüncü şeyindeyiz, kısmındayız. Burada Empower Community diyor. Community güçlendirme. iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde, yani Kasım Aralık zamanlarında e, airdrop'un hesaplanması ve listelenmenin hazırlanması diye bir ibare var. Yani burada airdrop olacak iki bin yirmi dördün dördüncü çeyreğinde arkadaşlar. E, bunu unutmayalım. C E X nokta I O çünkü bir borsa uygulaması, işimize yarayacaktır elbette. Aynı şekilde C D X Tap de vardı ama bunun bir haberi yok şu anlık. E, Vertus'ta en son kartlar gelmişti. Kartları yükselttik ve günlük topluyorum ben. E, taban olarak beş yüzde tutup mesela şurada Vertus Balance şu an altı yüz olmuş. Ben bunu beş yüzde tutup, e, sürekli kart basıyorum. Doğru bir stratejimi bilmiyorum ancak, e, stratejim bu şekilde benim. Kartlar bu şekilde fulleniyor. Mesela banking'i basalım. E, on level fullleri zaten. Şu an dokuz level oldu. E, beş yüz kırkta kalsın mesela. beş yüz kırkta kalsın mesela toplam bakiyemiz. Bunu da claim edelim. Vertus'tan da çıkalım. E, GEMZ'e çok, e, saramadım ben arkadaşlar. Hamster Kombat'tan sonra, e, pek kullanasım gelmiyor böyle uygulamaları. Bir tane var. E, onu da sizlere tanıtacağım yakında. Onun haricinde bu tarz uygulamalar çok hoşuma gitmemeye başladı. Çünkü sürekli, e, bir yerlere yönlendirmeleri oluyor. Şöyle madene gelip burada da basalım birkaç şey. Girmişken E, GEMZ'i kullanasım gelmiyor hiç açıkçası yani. Belki beğenenler vardır. Ben saramadım bir türlü. Boş geliyor. E, Dragon's Land var arkadaşlar. Bu da bir ejderha e, yumurtası <laughs> uygulamasıydı, öyle diyeyim. E, pasif gelirimiz geliyor. Bu da şöyle oluyor arkadaşlar. Kartlar vardı. Bu açılmamıştı ben size tanıttığımda. Son videolarda izleyebilirsiniz. E, kartlar gelmiş. Kartları yükselttikçe aynı e, Hamster Kombat'ta olduğu gibi pasif gelir elde edebiliyoruz. Mesela bunu aldığımızda pasif gelir geliyor bizlere. Mesela bakalım şurada yüz on yedi bin gösteriyor saatlik kazancımızı. Buradan herhangi bir kartı aldığımızda alabildiğimiz kartlardan birinde yüz on yedi binde bakalım kaç oldu? yüz on yedi bin iki yüz altmış altı olmuş mesela. Başka hangi kart alabiliriz? Şunu da alalım. yüz on yedi bin dört yüz altmış altı. Bu da artmış. iki yüz. Ee, onun haricinde böyle e, tıklamaları arttırdım ben bir ara. on level, sekiz level gibi. Pasif gold'umuzu da arttıralım görmüşken. E, bu böyle kenarda kendi kendine miningini yapsın arkadaşlar. yüz kırk yedi bin olmuş pasifi arttırınca. E, Dragon's Land'in de ileride güzel bir gelir olabilir. Benim hoşuma giden bir uygulama ancak e, fazla bilgim yok şu anlık. E, ileride farklı güncellemelerle özel video yapmayı düşünüyorum. Seed Mining'de de yumurta özelliği geldi arkadaşlar. Yumurta ve e, kurtçukları toplayarak satılabiliyordu en son galiba ama ben hiç üstüne düşemedim. Çünkü o kadar meşguldüm ki telefona bakamıyordum yani. Buradan kurtçukları toplayıp satabiliyoruz. Mesela inventory'ye gelelim. E, bayağı bir kurt birikmiş de bunlar satılıyor herhalde, bilmiyorum ama tam anlayamadım, kimseye de sormadım. Mesela mesela on bine bile satabilirsiniz. Ama alırlarsa tabii. Anlamadım pek. Hiç uğraşmayayım ben. Seeds ile alakalı burada box'lar gelmiş. Bunları Telegram yıldızlarıyla alabilirsiniz. Ee, ne kadar karlıdır bilmiyorum ancak e, siz düşünün. Buna da özel bir video yapılabilir belki. Seeds ile ilgilenen varsa yorumlarda belirtebilir. Şurada hemen yumurtanın spinini atalım.
E, Tom Clicker vardı arkadaşlar. Tomcoin e, en son B N B ağında çıkacaktı. Sonra bir anda Solana'ya kaydılar galiba. Bakalım hemen e, Twitter'larına geldiğimizde Solana'da çıkacaklarını göstermişler. E, B N B ile başlayıp Solana'ya kaymışlar ve Ton yani Telegram üzerinde uygulamayı geliştiriyorlar. Ne kadar absürt bir şey anlamadım ama e, bakalım. Bundan da bir ümidimiz var, az bir şey. İlk çıktığından beri kullanıyorum ben ama çok üstüne düşemedim. Ee, en son sürekli şey basıyordum. Saatlik kazanç. Ona göreydi sıralama çünkü. Ee, saatlik kazancımız yüz kırk dört bin. Ee, sıralamamız da şurada yedi bin dört yüz. İlk on binde olmak iyi ancak bakalım neye göre dağıtacaklar. Coin ile alakalı diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Cüzdan bağlaması daha gelmemiş. Şu an sıralamamız, sıralamamız yedi bin beş yüz civarı. Bakalım bundan da beklentimiz var biraz. Ancak bilmiyorum yani soğuttu bir şu Solana'ya geçmeleri. Hiç araştırmadım ben. Ee, bunu yorumlarda belirtebilirsiniz. TimeTon'da da en son e, Toncoin ile alınan saat eklemişlerdi. E, üç tona alınan saat vardı. Şöyle mağazaya geldiğimizde e, şu yedinci saat üç tona alınıyor arkadaşlar. Saatlik kazancı beş yüz kırk puan. E, ben şu an beşinci saatteyim. iki yüz puan veriyormuş. Az önce yanlış söyledim. Bunun toplam claim'i beş yüz kırk puan, saatlik değil. TimeTon kullanan ve e, reklamını yapan çok yoktu ama e, ton üzerinde çıkması ve e, roadmap'inin belli olması, isminde de tonun olması e, bir hype yaratabilir. Bunu da kullanmakta fayda var arkadaşlar. Arkadaşlar benim diyeceklerim bu kadardı. Umarım video işinize yaramıştır. Uzun zamandır video çekmiyorum. Varsa video önerileriniz yorumlarda belirtebilirsiniz. E, yeni çıkan Telegram botlarını sizlere tanıtmaya çalışacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.